Merhaba Kriptobox ailesi. Bugün sizlere meme coinler hakkında detaylı bilgi vereceğim. Nasıl alınır ve meme coinleri alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlar hakkında detaylı bir video olacak. Arkadaşlar öncelikle şu site önemli. Dex Screener, bu siteden işlemlerimiz olacak çoğunlukla. Fakat videoya geçmeden önce birkaç şey bahsetmek istiyorum size. Şu anda bir hype var ve bu hype meme coinler üzerinde. Piyasa boğa piyasası olmasına rağmen meme coinlerde ayrı bir dal gibi oluştu. Buraya yüklü miktarda alım kesinlikle yapmayın. Bakın bunun altını kesinlikle çiziyorum. Buraya yüklü miktarda giriş yapmayın. Çünkü bura tam bir kriptonun kumarhanesi gibi düşünün. Yani bura gerçekten çok ucu bucağı olmayan bir ortama dönüştü. Meme coinler için bahsediyorum. Ya burada market cap'ler düşük ama bir o kadar da yükselme oluyor. Yani şunu özetlemek istiyorum ilk başta. Market cap'in düşük olması aslında bir artı oluyor meme coinler için belli bir noktaya kadar. Fakat market cap'in karlılık oranı da yükseliyor ama risk artıyor. Yani buraya ufak rakamlarla lütfen giriş yapın ve yani meme coinlere yüklü miktarda giriş kesinlikle yapmayın. Yani örnek veriyorum 10.000 TL ya da 10.000 dolarım var, fark etmez. Buraya tutup da hepsiyle girme. Yani kasa yap kendine 2000 dolar ya da TL neyse artık. Buraya bir kasanı yap. Geri kalan 8000'le 7000'le bununla da gerçekten ileriye dönük market cap'i güzel, arka planı çok iyi olan güzel coinlere yatırımını yap. Buraya yatırım değil arkadaşlar. Zaten marjı yüksek olan bir ortamdayız. Yani sen buradan bir şey aldığın zaman 5x 10x de yapabilir hızlıca. 5x 20x de düşebilir ki görüyorsunuz yani oluyor. Arkadaşlar burada birileri yükseltiyor, birileri götürüyor, birileri cebine alıyor parayı ve gidiyor. Olay bu. O esnada cebine almadan önce kestirirsen alıp çıkacaksın. Meme coin seçerken nelere dikkat ederiz ona geleceğim. Öncelikle şuradan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar bu siteye girdiğiniz zaman bakın burada ağlar var. Solana, Ethereum, BSC, Arbitrum, Ton. Burada şu anda en hype'lı Solana. Neden Solana? Ona gelelim. Arkadaşlar fee ücret konusuna baktığınız zaman diğerlerine göre kıyasla daha düşük maliyetli ve yine arka planda da çok basit şekilde coin çıkartabiliyorsunuz. Yani buradan meme coin çıkartabilirsiniz. Olay bu. Burada da dikkat etmeniz gereken en önemlisi bir hype oluşması gerekiyor. Yani bu trendleri iyi takip etmek lazım. Haberleri özellikle. Ya mesela bir çıktılar dediler işte pnut Baktınız Elon Musk bir anda Peanut'ı birkaç kez söyledi. Pnut diye hemen coin geldi. Ya da Mike Tyson mesela Tyson diye çıkarttılar hemen bir meme coin. Anında uçtu. Ya da Mudeng, Pepe gibi. Yani burada hype önemli. Bu birinci sırada. Mesela örneğin yani arkadaşlar burada milyon tane şöyle gittikçe gidiyor yani. Her şeyden var. Burada tutup da rastgele birini seçip de buraya girmeyin. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Güzel bir komünitesi var mı? Artı güzel mi? Yani sanatı güzel mi? Ve bu projenin bir geçmişi, hikayesi ya da bir sürekliliği var mı? Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bakın mesela bir örnek göstereceğim. Bu fwog dediğim meme coin mesela çok güzel tasarımları var. Artları yani çizimleri profesyonele yakın, profesyonel diyebileceğim bir tarzda tasarlanıyor. Bak bu bir artı. Bir de şunu unutmayın arkadaşlar. Meme coinler biri çıkar, peşini biri takip eder. Yani kopya gibi düşünün ya da bu hype'ı takip ediyor. O şekilde düşün. Yani metası çıkıyor. Bunun bir art projesi vardır. Bu projenin peşine bir metası gelir. Mesela Fwog'un metası da şu göstereceğim. Mesela şuradaki bu yazan şu coin. Yani bu meme coin. Bu da onun mesela bir metası. Metalar genellikle peşinden takip eder. Peşinden gelir. Fakat şunu yine unutmayın arkadaşlar. Gün sonunda hepsi sıfırlanacak. Yani meme coin büyük borsaya, öncelikle orta düzey bir borsaya giremiyorsa ya da bir üstüne çıkamıyorsa, örnek veriyorum Binance gibi bir borsaya listelenmiyorsa, bunu zaten arkadaşlar belli bir noktadan sonra anlıyorsunuz. Hani çıkıp çıkamayacağını. Bu dengeyi görebiliyorsunuz. Şimdi bir de yine önemli nokta şu. Şuradaki likit kısmı kilitli olması gerekiyor. Ha diyeceksiniz abi burası kilitli. Tamam çok güzel. Bu bir artı ama gün sonunda burası sıfırlanmayacak diye bir şey yok. Bir sabah uyanmışsın bu komple sıfır. Parayı almış gitmişler. Olabilir. Onun dışında tabii yine her zaman burada artıyı kilidi dikkat edin. Yani bu kilidin olması, likidin kilitli olması bir artı. Ama yine de dediğim gibi garanti değil. Bir de genellikle 10 milyon, 15 milyon yani market cap'i, şuradaki market cap'i düşük olan her zaman karlıdır. Yani senin buradaki 10 doların 100 dolar gibi düşün. Çünkü neden? Market cap'i küçük. Ama yüksek market cap'li bir coin'de senin 10 doların hiçbir anlamı yok. Yani orada küçücük bir şey. Ama bu sefer şöyle bir risk oluşuyor. Şimdi market cap az olduğun zaman riskin artıyor, karın artıyor. Ama market cap bu sefer arttıkça, yani daha böyle örnek veriyorum Shiba, Doge, yani geçmişin mimleri ve ilk mimler market cap'leri çok yüksek, yani çok büyük rakamlar, milyar rakamlar. Bunlar riski az daha, yani bunlara göre diyor konuşuyorum. Riski az, karı az. Tabi yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar burada bahsettiklerim. Bunlar Bir tık daha burada market cap'leri küçük olduğu için riski çok, karı da çok olabilir. Olabilir diyorum. Kesin değil. Dediğim gibi bir sabah uyandığında hiçbir şeyin <laughs> olmadığını görebilirsin. Öyle bir durumdayız şu anda. Dediğim gibi üzüleceğiniz parayla girmeyin arkadaşlar. Piyasada sağda solda her yere bakın. İnsanlar hep kazandığını gösteriyor. Kaybettiğini kimse göstermez. Ya da nasıl kaybettiğini göstermez, öyle söyleyeyim. Ama emin olun sen buraya 10 tane at, 10 kez girersin. Bunun belki de birini ikisini alırsın. Buraya yatırmış olduğundan daha da çoğunu vermiş olursun arkadaşlar. Yani bunu unutmayın. Onun dışında şimdi ben mesela burada bir hype varsa mesela bundan yararlanmamız lazım. Ben de küçük küçük giriyorum. Videonun sonunda borsalarda, orta düzeyli borsalarda listelenmiş, elimde tuttuğum, gerçekten sevdiğim ve uzun vadede tutmayı düşündüğüm, tabi uzun vade diyorum ama illaki kar almamız lazım. Bununla alakalı videosunda yine bahsedeceğim videoda. Videonun sonunda da bunu göstereceğim. Ama öncesinde benim mesela şu anda Dex Screener'da yaptığım, arada alıyorum hoşuma giden mimleri. Tabi giriş fiyatını yine buradan analiz ediyorum. Yani burada görmüş olduğunuz mimler TradingView'de yok. Grafikleri yok, öyle söyleyeyim. Borsada listelendiği zaman çıkıyor. Yani buradan gelip analizimi yapıp eğer giriş seviyesine geldiyse alıp satıyorum. Elimde tutmak yok. Tutamazsın. Tutarsan zarar edersin. Bir de ben mesela Phantom cüzdanı kullanıyorum. Telegram botu kullanmıyorum. Kendim manuel takip ediyorum. Tabii Telegram botlarında da bazılarında manuel, bazılarında otomatik grafiği çıkartan Telegram botları varmış. Bilmiyorum artık. Hani öyle bir noktaya gidiyoruz ki her şeyi dahil ediyoruz bu kripto borsasına da artık. Bununla alakalı öncelikle arkadaşlar buradan Phantom cüzdanınız yoksa eklemeyi ben bir göstereyim öncelikle. Arkadaşlar geliyorsunuz Google'a Phantom cüzdan yazıyorsunuz. Yani Phantom Wallet yazıyorsunuz. Bakın şurada Chrome eklentisi var. Buraya tıklayın. Açılan kısımda şurada Chrome eklenti ekle kısmı var. Buraya tıklayın. Şurada bakın puzzle işaretinden buraya atacaktır. İlk başta gelecektir. Burada arkadaşlar Rapti işareti, hani mavi değil. Buraya gelip tıklarsanız şu kısma kendisi otomatik olarak geliyor. Phantom cüzdanı ekledikten sonra yani kurulumunuzu yapın yine Phantom cüzdanda. Klasik girdiğiniz zaman sizden şifre isteyecek. Bir de 16 haneli bir 16, 12, 24 de olabiliyor. Oradan seçebiliyorsun. Kurtarma kodu var. Bu kurtarma kodunu lütfen yazın. Bir kağıda saklayın. Yani kaybettiğiniz zaman cüzdanda gider. Öyle düşünün. Burada zaten tek bir ağ var. Direkt açılan pencere. Şimdi örnek veriyorum, ben bir coin almak istiyorum. Arkadaşlar yakından takip ettiğim ve sevdiğim güzel bir meme coin var. Adı Sugar. Bunun bir geçmişi var. Yani bir hikayesi var bu meme coin'in nereden çıktığına dair. Ondan da bahsedeceğim kısaca. Elimde vardı.
Karımı yaptım, tatmin oldum, sattım ama sattığıma mesela şu anda hafiften bir pişmanlık var. Tekrardan alım noktalarını bekliyorum. Yani örneğin 166 ya da biraz daha belki şu kısımlar 220. Yani o civarları mesela düştüğü zaman ekleme yapılabilir. Elimde yine biraz duruyor. Arkadaşlar mesela ben bunu almak istiyorum diyelim. Gelip şuraya kopyalıyorsunuz. Phantom cüzdanı açıyorsunuz. Takas kısmı var. Buraya geliyorsunuz. Şu anda mesela şurada USDC var. Şuraya geliyorsunuz. Şuraya kopyaladığınız zaman direkt zaten karşınıza çıkıyor. Buradan örneğin bir solluk almak istiyorum ya da elinizde ne kadar varsa bunun karşılığı kadar çıkıyor. Buradan al dedikten sonra cüzdan iznini veriyorsunuz ve işlem tamamlanıyor. Şimdi bir de şunu da anlatayım. Biz bu cüzdana Solana satarız. Klasik. Buradan arkadaşlar al diyorsunuz. Şuradan Solana'yı kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra hangi borsayı kullanıyorsanız, örnek veriyorum Binance TR'yi kullanıyorsunuzdur. Kullanmıyorsanız da tavsiye ederim. Alt tarafta da açıklamalarda kayıt linki mevcut. Referanslı kaydınızı yapabilirsiniz. Buradan kopyaladığınız adresle Binance TR'den ya da Binance'dan ya da hangi borsayı kullanıyorsanız oradan Solana'yı seçip gönder deyip, yani çekim deyip adresi kopyalıyorsunuz, gönderiyorsunuz. Bu kadar. Bu işlem bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi buradan kopyalama buradan yapmıştık. Bir de şu aşağı indiğiniz zaman bakın burada şu adres bütün coinler için geçerli. Burada farklı bir coin'e girdiğiniz zaman şurada ismi yazar. İsmin hemen karşısındaki. Bunu da kopyalarsanız bu da aynı şekilde. Hatta göstereyim. Bakın kopyaladım. Takas dedim. Yapıştırdım, bak çıkıyor. Bu şekilde. Şimdi kısaca mesela neden Sugar bunu göstereyim. Mesela arkadaşlar bakın sitesine girdiğimiz zaman şu görmüş olduğunuz sincap, yani meşhur olan aslında sincap bu. Bu sincapın geçmişten yanlış hatırlamıyorsam 2013'tü bir forum sayfasından ünleniyor. Tabi buraya gelip detayını da okuyabilirsiniz. Mesela baktığınız zaman insanlar bu mimleri seviyorlar. Hoşlarına gidiyor. Yani gelip buradan inceleyebilirsiniz. Sevdikleri için de ya bu mimleri tutuyorlar ellerinde. Yani mesela bakın market cap'i 3 milyon. Yani biz ne demiştik? Market cap azsa risk çoktur, kar çoktur. Yani çok olabilir diyelim. Bunu elimde tutuyorum. Ama onun dışında mesela Linkyan, şöyle Linkyan'ı göstereyim. Yani Linkyan elimde vardı. Mesela şu anda çok az bir miktar kaldı. Yani mesela ben yine şu anki çıkış noktalarından hemen hemen girmiştim. Ortalama olarak şu kısımlardan satmıştım. Yani kar bazlı baktığınız zaman yani %145 civarında bir şey. Market cap'ine de baktığınız zaman hemen hemen yine diğeriyle aynı. 3 milyon, yine 3.4 milyon market cap'i var. Likit kitli durumda. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Fakat güzel gördüğüm mimlerden birisi bu da. Bunları mesela uzun vade tutmuyorum bu göstermiş olduklarımı. Onun dışında şuna da değinmek istiyorum. Mumu diye bir mim var.
Şöyle. Mesela bakın bu market cap'i yani diğerlerinden daha yüksek ve mumunun, yani bu coin'in şurada bir grafikte bir şey göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu mum nedir? Ya buradan alan insan, ya şuradaki kâra bir bakar mısın? Bak 864, hatta 860 diyelim, fark etmez. Yani burada birileri içeride kaldı. Şuradan şurada şu mumda alan aldı. Tık dedi indi. Sadece bu değil. Yani zaten bu burada mesela çok sırıtıyor diye gösterdim ama yani demek istediğim burada çok dikkatli olmanız gerekiyor. Yani sakın böyle kapılmayın bazı şeylere. Kar yaptıysan al, sat. Durmasın. Şimdi bir de mesela Mumu'nun bir diğer versiyonunu göstereceğim size. Bir diğeri de Bobo arkadaşlar. Tabii fark ettiyseniz bak Uniswap Ethereum. Bu Solana'da değil. Ethereum'a geçti bakın. Mesela bir arada bu çok tutuldu ki bence hala da taraftarı var gibi görüyorum. Mesela Mumu'nun bir nevi metası bu da. Şimdi arkadaşlar son olarak kısa bir özet geçip elimde tutmuş olduğum, borsada elimde tutmuş olduğum mimlerle alakalı göstereceğim ve birkaç şey söyleyeceğim orada. Arkadaşlar birincisi yüklü miktarda alım yapmayın. Kesinlikle yapmayın. Buraya unutacağınız parayla yatırım yapın. Hatta yatırım diyemiyorum ben bu meme coinlere. Gelip buradan kazanabiliyorsanız kazanıp alıp çıkın. Bu kadar. Bunun dışında unutmayın. Düşük market cap, yüksek risk, yüksek kar. 10 milyon, 15 milyon, tabi bu 10-15'te sınırlı kalmayın. Buna bakın. Bir de bunun dışında likit kitle mi? Bu önemli. Artı yani tasarımı nasıl, tasarımı güzel mi? Bu önemli. Kitlesi nasıl, kitlesi var mı? Arkasındaki bir taraftarı var mı? Bu önemli. Komünitenin desteği devam ediyor mu? Yani buna bakın. Bir de hikayesi var mı? Yani geçmişi var mı? Ya da bir projenin bir desteği ya da destekçileri var mı? Bunu kontrol edin. Bunu araştırması da web siteleri var, Twitter'ları var, Telegram'ları var. Girip bunları kontrol edebilirsiniz. Bunun dışında da örnek veriyorum. Mesela geliyorum buradan Bob diye bir coin mesela yeni çıkmış. Yani bakın mesela o kadar yeni ki daha dün mesela biri çıkartmış bunu. Örnek veriyorum, geliyorsun buradan kopyalıyorsun. Phantom cüzdan açıyorsun. Buradan takas et diyorsun. Şuraya geliyorsun, yapıştırıyorsun. Karşına çıktı. Örneğin 1 sol ya da elimde 1 değil 0.5 sol mesela. Şöyle 6 diyelim. Elimde olduğu kadarıyla burada gösteriyor. Buradan gelip takas edebiliyorsunuz. Dediğim gibi ben almış olduğum bu meme coinleri kendim manuel takibini yapıyorum. Çünkü ben mesela çok fazla meme'lere dağıtmadığım için 1-2'dir. Bu kadar karımı alıp çıkış olduğu için Telegram botu falan bunlara hiç girmiyorum. Yani kullananlarınız da varsa ya da düşünüyorsanız böyle bence gerek yok. Tabi seçim sizin. Şimdi arkadaşlar dilerseniz diğer o bahsetmiş olduğum, elimde tuttuğum ve tutmaya hatta birisini uzun sürede devam edeceğim coinleri göstereyim. Şimdi elimde tutmuş olduğum, yani borsada listeli olarak olan coinler arasında ilk sırada wojak. Wojak gerçekten hoşuma gidiyor. Güzel bir proje ve Pepe'ye benzerliğiyle meşhurdur, tanınmıştır. Burada MEXC, BingX, Gate.io, Bitget bu tarz borsalarda listeli. Bence yakın zamanda Binance'da da listeleneceğini düşünüyorum. Yani kaliteli ve geçmişten gelen bir meme anlayışı var. Hatta arkadaşlar şöyle Twitter sayfalarında göstereyim. Bakın şu meme, hatta bakın burada Pepe var. Pepe'yi tutuyor. Hepiniz hatırlarsınız zaten şu karakteri. Arkadaşlar bayağı da aktif bir grupları var aslında. Ve yani gittikçe de devam ediyor bu aktiflik, artıyor da. Yakında mesela Binance'da bir listeleme olursa, ki bence bunu da çabalıyorlar, çok istiyorlar. Olursa farklı bir boyuta gelebilir bu wojak. Bunun için elimde belli miktarda wojak bulunuyor. Yani tutmaya da şu anda devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü yani aldığım nokta gerçekten dip sayılabilecek bir noktalardan aldım. Grafik konusunda da yani alım konusunda baktığınız zaman şu seviye, yani 15, hatta aslında 15 demeyelim de aralık verebilirim. 14 ile 15 arası belki olabilir, alınabilir. Ama en güzel alım noktalarından birisi 13. Yani benim girdiğim noktada aslında hemen hemen 13'e yakın noktalar. Buralardan almıştım, toplamıştım. Ya zaten ilk destek seviyesi dediğimiz nokta 15. Hemen altında da yani şurada ara bir belki 14 ama çok sayılmaz. 13 diyebiliriz. 13 mesela çok güzel bir destek noktası. 13'e gelirse mesela ben tekrardan eklemede düşünürüm, yaparım da. Bunu takip edebilirsiniz. Arkadaşlar elimde tuttuğum ikinci coin de Gui. Fakat Gui'yi fazla tutmuyorum. Yani wojak kadar fazla yok elimde. Yani yakın dönemde kedi köpek çok fazla ünlendiği için ve arka planında da yani sağlam bir kitlesi var gördüğüm kadarıyla. Aptos'un da ilk aslında meme coinlerinden birisi sayılır kendisi.
Aptos'un gittiğini, gideceğini hepimiz biliyoruz. Aktif bir kitlesi de bulunuyor ve seviyorlar da. Aptos'un da ilk meme coin'i olduğu için yani elde tutulabilir. Arkadaşlar Bitget, Gate.io, MEXC'de GUI listeli marketi bulunuyor. Yakında olur olmaz diyemem bu coin için ama Binance olmasa da yine farklı borsalara belki girebilir. Fakat dediğim gibi wojak kadar çok fazla tutmuyorum. Arkadaşlar grafik olarak da GUI'ye baktığım zaman yani alım noktası diyebileceğim en güzel nokta şu 0.35. Bu nokta yani gerçekten güzel bir destek noktası. Alınabilir. O bölgeden alınabilir. Fakat 0.4152 noktasını direnç noktası haline çevirdiği gibi gözüküyor. Yani bu nokta kontrollü alım yapılabilir belki. Fakat yine daha böyle güzel bir alım isterseniz, yani daha böyle safe bir alım, yani belki şu noktalar olabilir. Şu 37 ile 35 arası ya da 37'ye yakın bir bölgeyi deneyebilirsiniz. Dediğim gibi ama şans verdiğim bir meme coin kendisi. Şimdi geldik 3. sıraya. 3. sıra için yani hepiniz biliyorsunuzdur Ninja Token ve Kripto Kemal var. Kendisini de gerçekten çok severim. Takip ettiğim, saygı duyduğum bir insan. Arkadaşlar nst ile alakalı da ayrı bir video çekmek istiyorum. Yani bu Ninja Token'in ne olduğunu ve web sitesiyle alakalı, arkadaki tools'uyla, komünitesiyle neler yaptığına dair ayrı bir video çekmek istiyorum. Yani NFT'leriyle alakalı da olsun. Şimdi ben mesela şöyle anlatayım ilk başta. Arkadaşlar yakın dönemde BingX'te listelemesi oldu. Ve ben hani uzun zaman öncesinden beri de tutuyorum elimde. BingX'ten sonra da bu güzel bir atılım oldu. Yani güzel bir başlangıç oldu aslında. Yani meme gibi gözüken ama aslında meme olmayan, meme'in de üstünde daha yükseklerde olması gereken ve adım adım da buraya giden çok güzel bir proje ve bir coin. Artık token demeyin yani coin. Yani komünitesi böyle bir komünitenin olan başka bir coin bilmiyorum. Türkiye'de yok. Ninja tokenle alakalı ayrı bir video çekeceğim. Fakat elimde olduğunu bilin. Yani elimde tutuyorum. Birazdan grafiğini de göstereceğim. Bir de BingX'te belli bir kısmını tutuyorum. BingX borsasına da kaydınız yoksa altta bırakıyorum. Buradan referanslı linkle kaydınızı yapabilirsiniz. NST'nizi alabilirsiniz. Arkadaşlar grafik konusunda da bu listeleme noktasındaki mumlar uzun vade için elde tutulabilecek potansiyelde. Yani alım noktası için 3.25 ve 3 civarı gayet güzel. Tabi burada yine kapanışları kontrol etmemiz lazım. Çünkü şurada bir direnç noktası daha oluştu. Bu direnç noktasını da tabi kontrol etmek gerekiyor kapanışlara göre.
Dediğim gibi elimde tuttuğum, sevdiğim bir coin. Arkadaşlar, meme coinler hakkında söylemek istediğim bunlardı. Lütfen buraya yüksek miktarda giriş yapmayın ve videoda bahsettiğim hiçbir coin yatırım tavsiyesi değil. Altını çiziyorum bunun. Herhangi bir sorunuz olursa, bir noktada takılırsanız lütfen yazın. Çekinmeyin. Telegram'dan, Twitter'dan, Instagram'dan fark etmez. Yazmanız yeterli. 7/24 elimden geldiğince yardımcı olurum. Şu ana kadar hiç kimsenin sorusunu yanıtsız bırakmadım. Hep yardımcı oldum. Yani bunun dışında da sizden tek isteğim, YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve videolarımızı paylaşabilirsiniz. Telegram grubumuza katılmadıysanız Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.